Evet arkadaşlar, bugün Trabzon'dayız. Trabzon'un Yomra ilçesinde böyle bir ters ev var. Buraya gezmeye, eğlenmeye geldik.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet Miray Hanım, babası gelir misin? Burası neresi?
Ters evdeyiz şu an.
Ters evdeyiz.
Evet.
İçine girdin mi?
Evet işte yani ters ev gibi ters.
Ters ev gibi ters. Nasıl oluyor?
Yani içindeki her şey tavanda.
Her şey tavanda. Yerde bir şey yok mu?
Hayır. Yerde tek biz varız.
Yerde tek biz varız. Ama Mahir de yerde. Bak Mahir de geliyor. Evet.
E o kadar da ters eve geldik. Bir abone like de isteriz yani.
Evet. İsteriz.
Miray bak babaya bak. Ha?
Biz de resim çekiyoruz. Dur baba fotoğraf çekti ha. Hayır. Hadi tamam tamam.